Çok taat kıldım deme, eğer hak bilmez isen abes yere gelmektir. Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. 29 hece okursun uçtan uca, sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Yunus Emre der hoca, gerekirse bin var hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Sayın Bakanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Komisyon Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanlarımız, Gençlik Kolları Başkanlarımız, değerli meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, Yunus Emre Sosyal Tesisimizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yunus Emre'nin dediği gibi Sayın Başbakanımız da bize şunları söyledi. Üzere birçok yatırımı birlikte gerçekleştirdik. Açılamaz denilen yolları başta Özdemir Bey Caddesi ve hemen az aşağımızda havalanı yolundan başlayarak Dutluk'tan geçen ve Kilis yoluna ulaşan 12 kilometrelik yolumuzu büyük ölçüde açtık. Ve yine son 5 yıl içerisinde 5000 tane konut üreterek büyük bir kısmını kentsel dönüşümde, yine büyük bir kısmını da evi olmayan vatandaşlarımıza serin evler konutlarımız, 300 evler gibi ve mavi kent konutları gibi konutlar üreterek 10 yıl vadeli sizleri konut sahibi yaptık ve inşallah yeni dönemimizde de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olacak 30 Mart'ta şimdi Bakanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi ile birlikte el ele vererek sizleri konut sahibi yapmaya devam edeceğiz. Biz de sizlerle gurur gerekiyordu. 40 yıldır, 50 yıldır gündemde olan bir mesele Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle çok kısa bir zamanda 2 ay gibi bir süre içerisinde yeni yerlerine taşınacak ve o bölgeleri de kentsel dönüşümle inşallah yenileyeceğiz.
Onunla birlikte Gaziantep'in, Şahinbey bölgemizin daha güzel, daha önemli işlere imza atacağından hiçbir şüphemiz yok. Ben kendisine yürekten inanıyorum ve başarılar diliyorum. Sizlerin desteğinin de onun arkasında olduğuna yürekten inanıyorum.
Türkiye'nin en önemli bakanlığının kurucusu ve Türkiye'nin en büyük bütçesine sahip bakanlığın bakanlık görevini yapmış olan çok değerli bakanımız Fatma Şahin'in Gaziantep'ten Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olması hepimiz için bir gurur vesilesi. Gaziantep'in geleceğine bakanlık çalışmalarında yaptığı önemli katkıları ve destekleri Gaziantep'in geleceğine de kazımak için yola çıktı ve inanıyorum ki vizyonuyla, yaptığı işlerle bugüne kadar kendini ispatlamış olan değerli bakanımızın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda da Türkiye'ye örnek, hatta dünyaya örnek çok önemli işlere imza atacağına yürekten inanıyorum. Ben bu duygu ve düşüncelerle 30 Mart seçiminde sadece kendi oylarınızla değil, ailenizle, çevrenizle, Türkiye'nin geleceğine ve çocuklarımızın geleceğine yönelik bir karar alıp